Yine yayı donduğu için yenisini açtım. Bir dakika. Happy Nation. <laughs> Efendim Berrak. Selam, hoş geldiniz. Bakın akkor kaplanı verdim ben. Burada. Mesela bakın üç tane akkor kaplanım vardı. Göstereyim. iki tane kaldı. Selam, hoş geldin. Happy Nation. Birazdan neyin çekilişini yapalım? Değerli bir pet yapalım. Hmm, yeni gelen petlerden falan mı olsun? İskelet arkadaş yapalım da. Bir şey diyeceğim. Hmm. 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 Quaker ördek çekilişi yapalım mı? Ama çok mu değersiz gelir sanki? Ya da ya da ya da ya da ya da ya da ya da. Hmm. Ya da Akkor kaplan yaptık zaten. Hmm. Hank mi yapsak? <gasps> Teşekkür ederim. Wow. Teşekkürler. Şu an bu oyunu hiç sarmıyor. Nasıl oynuyorsunuz? Vallahi sarana sarar. Ben bilmem. Neyse. <laughs> Şey. E, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Hmm, diva verdi. Ee, ne yapalım? Him him. Yarasa olsun mu? Şey yarasa. Ne yarasa? Sihirli yarasa mı? Sihirli, sihirli yarasa iki tane olsaydım yapardım da. Bence Quaker ördek yapalım. Nasıl fikir? Oy.
Bence korku ördek yapalım. Nasıl fikir? Bence çok güzel. Hatta bana az önce bu kutudan çıktı. Tamam, o zaman ayıcık yapacağım. Çilek kız mı? Benim hiç ayıcım yok, bir tane verir misin? Yeni gördüm bu arada. Tamam, ayıcık. Ne olsun? Bunun ismini ben koymadım ama bunu yapalım. Bunu. Bunun adı neydi? Umut Ayıcığı. Umut Ayıcığı çekilişi. Ay edit çekelim mi de- dedim sandım ya. Dedim sandı. Yok, bunun çekilişini yapacağız. Sakin. Bir dakika ya. Ben niye burayı aboneler yapmıyorum, yapmıyorum ki? Herkes aboneler. Bir dakika. Ne oldu lan? Yazamayacaksınız şimdi. <laughs> Bakalım kimler aboneymiş. Ben şuraya gideyim bir dakika. Sanki bir dakika geçti gibi geldi ama neyse. Tam biraz daha bunun çekilişini yapacağız. Birazdan ama. Herkes abone değilmiş ya. Vay be. Daha yeni mi abone oldunuz? Yazıklar olsun. <laughs> ee, Umut Ayıcığı. <laughs>